Merhaba dostlar, bugün ilk analizini yapacağımız hissemiz FROTO. Çok sorulan bir hisse. O yüzden bugün bunun analizini yapacağız. Öncelikle ekranda gördüğünüz grafiğimiz aylık bir grafik. Buradaki her bir mum bir ayı ifade ediyor. Ekranda gördüğünüz şu turuncu çizgiler bizim ana kanalımız. 94 yılından başlayıp günümüze kadar geliyor. 30 yıllık bir grafik neredeyse. Önce ona bakalım. Görüldüğü gibi burada destek görmüş, burada direnç görmüş, destek. Şurada hafif altına sarkmalar olsa da tekrar üstüne çıkıp kanalın içine girmiş ve günümüze geliyoruz. Şu anda yani bu ana kanalın içinde hareket eden bir grafiğimiz var. Bu da o ana kanal içinde hareket eden grafiğimizin ara kanalı. Yani yükselen kanalımız. Şimdi ona yakından bakalım. Hissede beklentimizle hemen onu irdeleyelim. Burada da görüldüğü gibi grafiğimizde 916.5'ta önemli bir direnç var. Yani bu hissenin yükselebilmesi için 916.5 üstünde kapanışlar almamız lazım. Yani yükseliş trendine tekrar girebilmesi için, düşüş trendinin bitmesi için. Bu rakamı nereden çıkardık? Şurada gördüğünüz siyah çizgiyi takip ederseniz burada mum üstüne çıkıyor ama kapanış yapamıyor. Burada da aynı şekilde üstüne çıkıyor ama kapanış yapamıyor. Ve ondan sonra gelen 4 mum da oraya dahi gelemeden bu kanal içinde hareket ediyor. Bu kanalımız neresi? Şuradaki mavi kanalla buradaki siyah kanal arası. Yani 916.5 ile 786.5 arasında hissede 1, 2, 3, 4, 6 aydır hareket ediyor. 916.5 ve 786.5 ile arasında. Şurada da gördüğünüz siyah tırtıklı çizgiyi takip ederseniz burada da birinci mum, ikinci mum, üçüncü mum ve şu anda içinde bulunduğumuz ayın mumu 4 defa bu siyah tırtıklı çizgiyi geçememiş. Öncelikle hissenin yükseliş trendine girebilmesi için ve düşüş trendinin bitebilmesi için bu tırtıklı çizgimizin üstünde mumlar görmemiz lazım, fiyatlamalar görmemiz lazım. Ondan sonra da 900 lira direnci var ve onun üstünde de ana direncimiz 916,5 direnci var. Buraların üstünde 949,5 eski zirvesinde kırıp tekrar yükseliş trendine girer ve yeni zirveler yapar. Aşağıdan maksimum düşebileceği nokta 734 ve 770 lira. 770 lira bizim parabolik sarımız. Burası destek olarak çalışacaktır aşağı düşüşlerde veya 734 lira şuradaki iki mumun birinde direnç birinde destek olarak çalışmış. Şu an için hissede takip edeceğiniz alan 916,5 ve 786,5 arası olan yatay kanalımız burada hareket ediyor. Bu kanal yukarı kırıldığı zaman da yükseliş trendine tekrar başlayacak. Yükseliş trendine de başlarsa hissede Büyük bir marj var. Burada yine böyle aylık olduğu için orta uzun vade, şurası uzun vade ifade ediyor. Orta vadede de kanal direncine doğru gitmek isteyebilir. Oraya temas eder ya da etmez. Orası artık tahtacının bileceği iş ama oralara gitmek isteyebilir. Bu da 1600-1500 lira civarı bir hedefi gösteriyor. Ana kanal direncimizde turuncuyla gösterdiğimiz, o da oraya kadar gitmek isterse bu şeyin içinde 2025'in ortasında kaç lira tekabül ediyor? 3800, 3900, belki bedelsiz gelir. Bu fiyatları göremeyebiliriz ama ana kanal direncimiz 3900-4000 lira civarı. Kısa vadede de dediğim gibi şuralarda 1500-1600 lira, 2000 lira arası bir hedefi var. Ama öncelikle 916,5 lira üzerinde kapanışlar almamız gerekiyor. Aylık kapanışlar almamız gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim.